Sol pencerede. Aldım.
Birbirlerini
Aldım, bitirdim, bitirdim, bitirdim. Geldi. Aldım.
Burada birbirlerini yiyorlar.
Onu da aldım.
Yavşak.
Arap mıymış kanka? Ne ara çıkarttı? Gökhan değişik mi miniyle? Bak mini daha seri.
Söylerim.
Ha.
Ama Luna Park boş gibi.
Park boş mu sanmıyorum yani.
Kanka kasıyor işte, yakınlaşıyorum yavaş yavaş.
Gökhan dur Gökhan.
Ya kanki coverlı gidiyorum, coverlı.
Gökhan kasıyor.
La coverlı gidiyorum la.
Oo.
Ya araba gidiyor işte solda.
İyi bırak gebersin.
Enemies ahead!
Kanka cover'a geçin, cover'a geç, cover'a geç.
Döndü size döndü size döndü.
Biliyorum.
Geliyor. Geliyor.
Helal. Oo, 3 kişi almışım la.
Lan oğlum.
<laughs> Kar var.
Birini ben şeyle baydım.
Bedava loot lan. Aferin lan.
Ulan ne güzel oluyor la böyle.
Birini araçla
<laughs> Adamlar geliyor.
atladım, adam araçla girdi.
<laughs> Loot'u bırakıp gidiyor la. <laughs> Abi çok eğlenceli ya. La Ali'ye bir baktım gelmiş direkt.
Kanka adam aracı bir bırak.
Kanki şey yapıyor bak bir. Şurada şey var, drop düşüyor. Hemen gidelim hadi.
Enemies ahead!
<laughs> Ali'ye bir
Şey
Gideriz lan bir durduran.
baktım nasıl gelmiş.
yok abi.
Ha kanka.
Kanka gördün değil mi? Araçla baydım adam. Araçtan atladım üstüne çıktı.
La birisi var ya. Birisi sanki AFK gibi. Lan mermim bir türlü ona gitmedi ya. Ayakta kaldı, gördün mü sen onu? Vuramadım onu bir türlü. İkisini baydım.
Hı?
Bir dakika şimdi benim kaç? 2 killim vardı herhalde. 2 daha aldım. 2 de sen aldın herhalde. Değil mi?
Aynen aynen gel.
Tamam, 2 de ben almışım.
Gel gel lan şey.
Soldan dolansana üstlerine doğru. Açık mı kalırız?
Bilmiyorum artık bakacağız durumlara bak. Burası buraya nereden girdim lan ben?
Hele. Vallahi bunlar kaçacak hemen bak. Allah belanızı versin.
Araç var.
Araç da geldi.
Aynen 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 aynen.
Oo.
Önümüzdeler, önümüzdeler.
Gökhan sol tarafta Gökhan.
La la la, solu görmedim ben.
Can bas Gökhan sen. Can bas, can bas.
Basıyorum. Basıyorum, koru beni. Ağacın oradalar. Bayılma.
Oho.
Çıkmayın abi, çıkmayın. Çıkmayın, gözünüzü seveyim, çıkmayın.
Abi nereden geliyor bunlar? Ha öbür takım bastı, öbür takım bastı, öbür takım bastı.
Başka kim başka? Gökhan, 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 Gökhan benim çok acil. Gel gel. Yerimiz kaldı lan. Yerimiz kaldı.
Geliyorum kanka.
Açılıyorlar.
Fırat bayılma, Fırat bayılma. Kanki sağdan geliyor birisi.
Allah bayılttılar kanka.
Kanki kalk sola bak. Geldi. Aldım.
Burada birbirlerini yiyorlar, birbirlerini yiyorlar, birbirlerini yiyorlar.
Onu da aldım.
Sis at bana, sis at, sis at.
Atıyorum.
Birbirlerini yediler.
Aldım, bitirdim, bitirdim, bitirdim. Tamam denk. Gel Fırat, gel Fırat buraya.
Adamsınız. Bu kadar be. Hepsini indirmiştim biliyor musun orada?
<laughs>
Ben biliyorum abi, bu elini alamayacağız.
Kanki bunlarda da vardır AVM ya.
<laughs>
O, kim atıyor bombayı?
Bomba geliyor abi, bitmedi bu adamlar.
Kim atıyor onu? Bir kişi daha var o zaman. Diğer takımdan kalan var.
Bak arkasında iki onlar kalanlardan var. İki kişi. Arkada bak, şu köşelerde diye biliyorum.
Enemies ahead!
Bomba attım. O tarafa fazla gitme Fırat. Bomba attım. Sis atıldı oraya.
Sis attılar.
Aha sis attılar oraya bak. Aşağıdan gel Gökhan, soldan gideceğiz.
Adam aracı nasıl oturtmuş?
Bunlar eve gitti ha. Bak yine öldüğümüz yer burası. Bunlar eve gitti abi. Evden izleyecek bunlar bizi. Ula bunların birinde AVM yok muymuş ya? Kesin onlarda vardır sağdakilerde de.
Bir bomba sallayacağım oraya.
Ne dedim Fırat?
İçeri bomba attım. Hadi be. Bomba girmedi.
Nerede adam?
Kanki sol camda.
Pencerede.
Enemies ahead!
Sol pencerede. Aldım.
Enemies ahead!
Öldü direkt.
Adamsın.
Direkt öldü.
Tamam gel.
Kanki korusana bizi.
Sisledim sizi.
Ulan Fırat. <laughs> Ulan Fırat.
Yeleğime sıkmış şerefsiz.
Ulan Fırat.
Bayılırız kanka, sıkıntı yok. Sürünmeye alışayım ben.
Çok aceleciliğinden oluyor.
Fırat bunda şey var bak kanka.
Fark ettin değil mi Fırat? Ne var kanki? AVM var mı?
Ne var?
Kar 98.
Kar mı? Aha.
Bir drop daha.
Almıyorum almıyorum, boş ver.
Fırat sus bir gay, tamam. <laughs> Kanki sağda drop var, onu bir keselim mi?
<laughs>
Şu evler iyi mi? Adam var gibi.
Kal.
Adam var adam.
Adam olabilir ha. Adam olabilir. Burayı kesen adamlar vardı.
Açıkta adam var, açıkta adam var. George Pool'da, George Pool'da.
Kanki eve de dikkat edin. Oo, AVM sol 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 solda solda beni bitirecek. Sola sık Fırat, sola sık Fırat. Fırat soluna sık, soluna soluna.
Neredesin?
La soluna sık la soluna sık, beni bitiriyor la.
Gel gel gel. Gel içeri. Gel.
Oğlum aklım çıktı lan, soluna bakmıyorsun oğlum sen.
Oy bitirmezsin.
George Bull'u boş ver, solunda adam var. İki tanem de. AVM var adamda.
Ben ne bileyim abi oradan gördüm.
Aha şeyi bitirdi.
Bak bak ben oradan korkuyorum işte, oradan
Oo, adam gelmiş.
Şeye bak.
korkuyorum. Anladın mı Gökhan?
Gelmiş mi? Fırat hemen koru beni, hemen koru beni.
Baygını var, rushlıyor. Baygın var, rushlıyor.
Geliyoruz kanki.
Ay.
Fırat, Fırat. Beni bitirmeye geliyor Fırat. Açıkta benim.
Tamam kanka gördüm.
Fırat Fırat bas bas bas. Abi nereden gelmiş bu? Tamam onu aldım. Abi başka biri vurdu beni.
Lan ben al, ben.
Başka biri vurdu beni.
Ben al, ben al, ben. Ben al öldüm. Fırat gel ben al. Fırat gel ben al. Ben öldüm.
Ali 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 geliyorum.
Fırat gel bana gel.
Allah belasını versin ya.
Bak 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 nasıl tarıyorlar. Hemen Gökhan'a koşacağım. Gökhan dur orada.
Kanki çok dikkat et.
Sen Gökhan.
Çıkarken çok dikkat et. Geliyor, rushlıyor.
Rush.
İkiniz birden çıkın.
Çıkma.
İkiniz birden vurun. Geliyor. Bak soldan vurabilir.
Sakin ol sen. Sakin ol sen.
Kanki geldi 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 geldi.
Sakin ol.
Adam geldi.
Gelsin.
Çık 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 dışarı.
Abi hile bunlar ya. Biri de buradan geliyor. Bitir. Bak biri de burada. Burada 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 benim olduğum taraf. Gökhan.
Aldım kanki.
Gökhan beni tut.
Adamsın.
Gökhan öldüm.
Gökhan tut tut tut.
Gökhan öldüm tut.
Tut tut. Benim de canım hemen gidiyor. Bak hemen ondan sonra bana gel.
Abi can basamamışsın ya.
Ulan ben can basamadan girdim adamlara.
Hemen ondan sonra bana. Hemen ondan sonra bana.
Ekim bende. Allah'tan Fırat ilgileniyordu da beni görmedi ikisi de. İkisini de vurdum ben onların.
Kardeşim.
Şu AVM'lerini bir alan da ben bir yar etmeyeceğim onlara.
Yani burada profesör var.
Yar etmedik vallahi. Hile de olsa ne de olsa. Abi hileye benziyordu ama gerçekten.
Ama çok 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 iyi izliyordu.
Adam aynen aynen tuttu yere sastı direkt.
Çok iyi izliyordu.
Düşürdü beni. Göstermeden. Aa bunda AVM gel bunda da var.
Geliyorum kanka. Yok yok tamam, keselim keselim, çözmeyelim.
Aynen Gökhan aynen. Siktir et.
Yanlış. Aha şeyde şu mantar mantar mantar, önümüzdeki mantar. Kanki basma. Bak bak bilerek yattı, bilerek yattı.
Taramasın. Taramadı.
Mantarda gördüm ben onu. Bilerek çıkmıyor şu an.
Ali çok kötü yerde durmuyor mu?
Şunu bir temizleyelim de.
10 numara yerimiz kanka.
Eminsin.
Önümüzde araç durmuş.
Aynen.
Enemies ahead!
Adam mı var?
Araç durmuş, dikkat edin adam olabilir.
Adam var yüzde yüz orada. Aynen var.
Helal.
Eyvallah kardeşim.
Bir kişi kaldı.
Burada AVM'ci Şakir abiniz var.
O da mantar abi. O da mantar. Yok. Mantar abi. Dediğim gibi mantar. Abi. <laughs>
AVM'ci Şakir abiniz. Şakir abiniz oynadı bu el. Aha 31 aldım.
Fırat benden çok hasar vermişsin lan.